Dünyanın en büyük alışveriş merkezlerinden olan İzmir'deki Tarihi Kemeraltı Çarşısı aynı zamanda önemli bir lezzet durağı. Pide bu lezzetlerin en başında geliyor.
Kemeraltı'nda birbirinden lezzetli elli beş çeşit pide hazırlanıyor. Bunların içinde en çok ilgi görenlerden biri tahinli pide. Bal, kaymak, tereyağı, ceviz ve çayla servis edilen tahinli pide büyük rağbet görüyor.
Biz hamuru günde iki üç kez yapıyoruz. Yani sabahtan yapıp bütün gün aynı hamuru kullanmıyoruz. iki üç saatte bir hamuru yenilediğimiz için fermantasyon olayı var. Ve hamuru en büyük özelliği elle açıyoruz eski teknikle. Kullandığımız sadece tahin değil. Bunun haricinde üç dört malzeme daha giriyor. O da bizim sırrımız oluyor.
Geleneksel lezzetlerin yaşatıldığı tarihi çarşıda müşteri istekleri de göz ardı edilmiyor.
Bunu elli beş çeşide ulaştırdık. Bu görünen elli beş çeşit ama müşterinin hayal gücüyle bu elli beş çeşit daha fazla da olabiliyor.
Hanları, dar sokakları, camileriyle kültür turizminin önde gelen merkezlerinden Tarihi Kemeraltı Çarşısı, Şambali, Söğüş, Lokum, Kağıt Helva gibi sokak lezzetleriyle günden güne yurt dışında da ün kazanıyor. Farklı ülkelerden gastronomi meraklıları tarihi çarşıda geleneksel lezzetlerin izini sürüyor.